Denizli Merkezefendi Hilmi Özcan Anadolu Lisesi öğrencileri Kurtuluş Savaşı döneminde yöre halkı tarafından anlatıla gelen iki gencin hikayesini kısa film olarak çekti. Öğrencilerin öğretmenleriyle birlikte tasarladığı ve oyuncu olarak yer aldığı film beğeni topluyor. Denizli'nin Merkezefendi ilçesinde bulunan Hilmi Özcan Anadolu Lisesi öğrencileri 1. Dünya Savaşı sonrasında Kurtuluş Savaşı döneminde Yunan işgaline karşı Denizli'nin Çivril ilçesi Akdağ eteklerinde yaşanmış gerçek bir hikayeyi konu alan bir kısa film çekti.
Abi biliyorum işte. Köyde benden iyi nişan alabilen mi var? Ben de gelem Afyon'a kadar. Hem komutan görünce kabul eder belki beni.
Çivril ilçesi Akdağ'ın eteklerinde köylerde yaşanmış, günümüze kadar yöre halkında sözlü olarak yaşatılmış iki gencin hikayesini ele alan filmde Hilmi Özcan Anadolu Lisesi 10, 11 ve 12. sınıf öğrencileri oyunculuklarını sergiledi.
Vallahi Sadıcım, Yunan dün Yuvaköy'deymiş. Dün Yuvaköy, bugün bura. Orada ne var ne yoksa sırtlamışlar götürmüşler. Biz yarın dedemlerle köyde değerli ne eşyamız varsa sırtlanacağız, Kocaeli'ye çıkacağız.
Filmin yapılışında lise öğrencileri Halil Ömer Aydoğan, Zafer Kaha, Semih Öğüt, Selime Nur Üründül, Mustafa Özaydın, Tahsin Bulut, Hatem Gezer, Hatice Uzelli, Sıla Gürcan ve danışman görsel sanatlar öğretmeni Gökhan Altındağ büyük çaba sarf etti.
Unutma, adamlar iyice altımıza gelmedikçe ateş etmek yok. Ben ateş ettim mi yağdır kurşunu.
Tamam.
Mermin bitecek olursa kaç yukarı.
Tamam.
Öğrencilerin hazırladığı film izleyenler tarafından beğeni topladı.
İbrahim, kalk lan. İbrahim, Yunan kaçmış.
Danışman Görsel Sanatlar Öğretmeni Gökhan Altındağ öğrencileriyle gerçekleştirdikleri film projesiyle ilgili öğrencilerimi böyle bir etkinlik içerisinde görmek bir öğretmenin en çok isteyeceği şeydir. Çok güzel bir çalışma olduğu ifadesine yer verdi.
Kalk Sadıcığım bak. Kaçtı Yunan. Kaçtı Yunan, hadi kalk kalk. Daha memleketi kurtaracağız hadi. <laughs> Daha bitmedi Yunanlar, kalk Sadıcığım kalk. <laughs> İbrahim. <laughs>